Tabii ki Linet'ten şarkı dinlemeye devam edeceğiz.
Ay
Ve şimdi Rabia'yı podyuma alıyoruz. Ay Rabia, yani şu atmosferden sonra hiç çekilmezsin ama hemen anlatıyorum. Evet Bahar'cığım, seni de yerine alalım.
Bahar sen niye geldin?
Bahar sen de ne yapıyorsun?
Çok mutlu burada şu an.
Allah aşkına.
Ceren'le tekrar hayırdır?
Bahar'cığım.
Mutlu musun?
Yani evet, böyle bir şarkıda yılın da son günü ben barışalım istiyorum Seray Hanım. Siz de destek verirseniz.
Hadi barışın. Sarıl arkadan bir arkadaşına.
Yani olur mu canım benim? Çünkü bak Linet Hanım da gelmiş, şarkılar da yani. Öf yani, hadi boş ver gel barış.
Ay beni bir salalım da şarkı dinleyelim Seray Hanım.
Barışıyorsan barış, program bitiyor hadi.
Ay barışıyorum. Barışalım mı?
Tamam hadi.
Ay Ceren.
Ne tarafa düşeyim? Sağa mı sola mı?
Sağ.
Tamam hadi Bahar'cığım otur. Hadi hayırlı olsun yeni barışmanız, yeni arkadaşlığınız tekrardan.
Ay inşallah.
Evet, hoş geldin Rabia.
Hoş buldum.
Hemen kombinine geliyorum. Lacivert mi üstündeki? Birbirinin tonları tutmayan bir lacivert.
Evet.
Ayakkabın da lacivert değil mi?
Siyah.
Siyah.
Siyah mı? Bak e, birbirinin yansıması olmuş.
Çanta da siyah.
Ben buradan demek ki ışıktan lacivert görüyorum. Çantan da siyah. E, ceketin olmamalıydı. Üzerinde bir manton olmalıydı.
Param yetmedi.
E, makyajın çok ağır olmuş. Madem bu kadar ağır makyaj yapıyorsun, saçını e, diyene de bak bu arada neyse ki. <laughs> Ama saçını...
Ama altı çok güzel. Çıkar bakayım, ben şey böyle efeli gelsin diye
Elbiseyi görmek istiyor.
Evet.
şey yapmıştım.
Evet bence e, kesinlikle.
Ceketi önerdim.
Bence ben elbiseni sevdim. Sana da yakıştırdım. Saçlarını da sevdim. Belki biraz daha kabartıp belki daha iddialı olabilirdim. Makyajını daha hafif yaparak. Ee, ayakkabın, çantan, ikisini siyah tercih etmişsin. Evet fena değilsin. Olabilir. Niye olmasın? Beğendim ben seni. Sadece manto isterdim. Bu kadar. Linetçim.
Çok güzelsin. Gerçekten yani e, vücut formun inanılmaz güzel. Ne giydiysen altına artık bilmiyorum. Sen de mi <laughs> onlar?
O da bir...
Ama onlar o her, ama onda çok güzel durdu.
Hepsinde var o korse.
Hiçbir e, pot bir şey yok. Elbise çok güzel e, oturdu.
Şuradan sarkan ne acaba ben?
E, şurada yanda e, burada.
Bir dakika ben geliyorum. Evet Lina sen
Askılarıdır.
Askılar. En, onu alır almaz hemen onları kesin. Hiç sevmiyorum onu. E, ayak şey bacak bu dekolten de güzel. Boyu da güzel ama alttan böyle arkadan böyle bir daralsaydı şeysi daha güzel dururdu.
yokluyorum.
Çünkü diz altı ya.
Hı hı.
Sanki değil mi Gülşah Hanım?
Evet. Evet aşkım.
Arkadan biraz böyle kloş durması. Ama çok beğendim seni. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz bu arada.
Teşekkür ederim. Saçın, makyajın, yüzün harikasın.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsun?
Ee, otelde bir arkadaşlarımla şey var.
Ay bu ne otel?
Ne otelmiş?
Aa, ay bu ne?
Bitemedi oteller.
Aa,
Bu hangi otel?
Yarışmacısınız.
Bu pandemide bize mi siz hangi otellerdesiniz böyle?
Otel. Hangi, evet. Hangi semtte otel?
Bahar'ın oteli mi acaba?
Antalya'da.
Kaç yıldızlı?
on beş.
Yedi.
Üç buçuktan dört.
Kim çıkacak?
Kemal Doğulu'ya gidiyorum ben.
Kemal Doğulu'ya gidiyorsun.
Ay canım aşkım.
O zaman o otel yedi yıldızdır, ben sana söyleyeyim. Şu ceketini o tutuşun nedir mesela?
Bir bak.
O ceketini bir düzgün tut önce.
Kaç düz.
Şimdi o üzerindeki parça hiçbir şekilde kombinli olmamış. Upuzun böyle bir peluş olurdu, yerlere kadar uzun bir manto olurdu ama bayağı uzun bir şey isterdim.
Param olsaydı. Ah.
Elbise sana yakışmış, yırtmacını sevdim. Ve fakat ince çorap giymeni sevmedim, daha iddialı bir çorap isterdim. Çorap olacaksa ben böyle elbisede tenin de güzel duruyor, ten de kalabilirdi. Ayakkabılarını sevemedim, model olarak sevemedim. Stiletto olsaydı ama daha şık bir stiletto olsaydı tercih ederdim. Onun dışında saçların bir cazibeli duruyor böyle bir, hani vardır ya Kolombiyalı falan havalar, şöyle bir iddialı ve hoş duruyorsun.
Çok güzel. Yani çok.
Makyajın biraz fazla olmuş ama yılbaşı gecesi olabiliyor öyle şeyler. Bu kadar.
Rabia ne haber?
İyidir hocam sizden.
Sağ ol. Keşke yırtmacı beline kadar olsaydı.
Ay, fiyatları almadım Uğurkan'cığım.
Ay dur alırım alırım dur. Keşke beline kadar yırtmacın olsaydı çocuğum.
Ayarım yok hocam, kaçırdım iyice.
Neyse. Ha, yani. Neyse. Ee, fiyatları istiyor Seray. Söyle bakayım.
Ee, ayakkabılarım ve çantam hediye. Elbisem yüz otuz beş T L, bu da yüz elli T L. Küpelerim de e, otuz T L. Bir de başka bir çanta daha almıştım, o da altmış T L'ydi.
Kızım yaşımdan göremiyorum. Elbisen kadife mi?
Evet.
Evet.
Evet kadife.
Evet.
Kadife tabii çok zordur giymesi. Devamlı saten gibi her an potluklar yapabilir.
Evet. Çok güzel durdu ama değil mi?
O, şurada önde bir potluklar var ama aynen öyle.
Yok. Drape gibi duruyor. Şey
Aynen öyle. Gayet de güzel duruyor. Büst olarak çok iyisin. Ne arzu ederdim biliyor musun? Yerlere kadar sırtına bir palto.
Param yok.
<laughs> Hediye almasını biliyorsunuz.
Bütçesi yetmemiş.
Bunu da hediye alın.
Vermediler, sordum, param yetmedi.
Bir de onu giyip böyle üstüne yakaları da kaldırıp bana gelseydin.
Kesin.
Allah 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 derdim çocuğum. Bu kadar söyleyeceklerim. Hoş görünüyorsun. Beğenmedim değil, beğendim.
Evet, o zaman puanlamaya geçiyoruz. Dört.
Teşekkür ederim.
Beş.
Teşekkür ederim.
Dört.
Teşekkürler.
Sarayınkinden.
Dört.
Dört. Anca yazdım çünkü. <laughs>
Seni yerine alıyoruz. Efendim, sizler de yeni yılda bizimle burada olmak isterseniz, tarzıma güveniyorum derseniz kırk iki beden ve üstü hanımlarımızı bekliyoruz. Başvuru adreslerimiz doya doya nokta biz, talya et talya prodüksiyon nokta com. Sosyal medya adreslerimiz Instagram doya doya moda, Twitter doya doya moda T V sekiz. Hepinizi bekliyoruz diyoruz ve puanlarınızı merak ediyor musunuz?
Evet.
Bugün en düşük puanı ben aldım.
Hayır.
Evet.
Aa, aa, aa.
Öyle mi?
Önce puanlar mı, yarının konsepti mi?
Yarının
Ya.
Yarının
konsepti.
Yarının konsepti.
konsepti.
Hayır, önce puanlarla
Kızlar,
Yarının
başla.
kızları kırmayayım
konsepti ya.
Merak etsin.
ya.
Öyle mi? Hadi yeni yılın son günü kırmayalım.
Kızları tabii hani yeni yıla, yeni yıla gelip giriyoruz bu akşam.
Tamam, hadi kırmayalım.
Evet. Konseptiniz yine yeni yılla alakalı. Yeni yılın Yeni yılın ilk akşam yemeği.
İlk günü. İlk günü.
Ya Kemal Bey olsa yemek götürmezdi bize.
Kimle?
Kiminle yemek isterseniz, nasıl bir ortam olsun isterseniz konseptlerinizi kendiniz söyleyeceksiniz
Pijamayla
Yani kendimle.
ve
geliyorum yarın.
Pijamayla değil tabii.
<laughs> Yarın ben pijamayla geliyorum.
sevgili kızlarımız yarın Pendik'tesiniz. Güzel hazırlanıp geleceğinizi umuyoruz. Ve puanlar. Ayşegül'le başlayalım. Ayşegül on beş puan. Birben on sekiz puan. Sabiha dokuz puan. Bahar on iki puan. Ceren on yedi puan. Özde on altı puan. Ve son olarak Rabia on yedi puan. Günün kazananı on sekiz puanla bebeğimiz Birben oluyor kostümüyle. <laughs> Evet. Yeni yıla giriyoruz bu gece ve iki bin yirminin son günü.
Evet.
Birçoğumuz artık gitsin iki bin yirmi diyoruz.
Aynen öyle.
Biz yeni yılda da izleyicilerimizi e, yalnız bırakmıyoruz. Evlerine yarın da konuk olacağız haftanın finaliyle.